Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle et sote tarifini paylaşacağım. Ben dana eti kullandım. Dilerseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Önceden kızdırmış olduğum tencerenin içerisine yarım kilogram dana kuşbaşı ekliyorum. Bakın, önceden kızdırmamız çok önemli. Kızgın bir tava veya tencere kullanacağız arkadaşlar ki etimiz güzelce mühürlensin. Bu şekilde ısı her yerine gelecek şekilde karıştırıyorum. Etimi mühürlüyorum arkadaşlar. Etimiz suyunu salmaya başladı yavaş yavaş gördüğünüz gibi.
Almayabilir. Açabilirsin.
Şöyle birkaç tur daha karıştırıyorum. Bu arada şu an ocağın ateşi yüksek. Şimdi 2 çay bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle 1 çay bardağı daha ekliyorum. 1-2 tur daha karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını tamamen kısıyorum arkadaşlar. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi etimin dibinde azıcık su kaldı. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu sonradan ekliyorum. Başta eklemiyorum arkadaşlar ki etim sertleşmesin diye. Yağsız bir et olduğu için birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Bu şekilde etimizi güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Etim kavrulduktan sonra 1 adet orta boy kuru soğan ekliyorum. Ve 2 adet Charleston biber ekliyorum arkadaşlar. Soğan ve biberimi de kavuruyorum.
Gördüğünüz gibi kavruldular. Salça kullanmıyorum arkadaşlar. Domates yeterli oluyor. 2 adet küçük ya da orta boy domates ekliyorum. Ve bir diş de sarımsak ekliyorum. Benim sarımsağımın boyutu biraz büyük. Eğer küçük sarımsaksa sizinki 2 diş de kullanabilirsiniz. Sarımsak gerçekten ete ve domatese özellikle çok yakışıyor. Genellikle domatesli yemeklerin hepsinde sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Baharatlarımı ekliyorum. Birer tatlı kaşığı yine tuz koydum. Karabiber, pul biber ve kekik koydum. Kekiği böyle bir çay kaşığının ucuyla koysanız yeterli olur arkadaşlar. Çok eti boğmasın. Gördüğünüz gibi etim pişti. Ve pilavla servis ettim arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.